Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere özellikle çoklu oyun kontrolü köpeklerde, köpek parklarına gittiğiniz zaman ya da ekürisi olan bir köpekle birlikte gezinti programının bir kısmını oyunla harmonik bir şekilde tamamlamak istiyorsanız ya da egzersiz etmek istiyorsanız köpekleri aynı anda nelere dikkat etmeniz gerekli olduğu konularından bahsetmek istiyorum. Tabii ki en başta bebeklikten itibaren odaklanma videomuzdaki çalışmaların köpekte yapılması, yaşı büyük de olsa tıpkı bebeklikte olduğu gibi en başta odaklanma çalışması, yani sizin köpeğin size konsantre olması hedefli olan konsantrasyon çalışmalarının yapılması, bunun haricinde stabil mental algı çalışmalarının yapılması, hepsinin videoları var ayrı ayrı kanalda bulabileceğiniz. Ve tabii ki oyun ilişkisinde, köpeğinizle olan oyun ilişkisindeki konsantrasyonu yüksek tutacak teknikleri, işte bu ama frisbee olur, ama top at getir olur. Hepsinin kombinasyonlarını köpeğinizle organize etmiş olmanız gerekiyor. Tabii ki daha da önemlisi dürtü kontrol videomuzdaki dürtü kontrol olgusunu köpeğinizde oluşturmuş olmanız gerekiyor. Şimdi sahada görüyorsunuz 4 tane köpek var. Bizim istediğimiz şey şu anda bu 4 köpeğin de birbirinden bağımsız olarak sahipleriyle organize çalışma yapması. Farklı köpekler de sokacağım işin içerisine. Farklı farklı köpekleri sokacağız. Birbirlerinin oyununa bulaşmadan, birbirlerinin oyuncağına bulaşmadan nasıl bir organizasyon içerisinde tutarız? Bir kere en başta sahaya geldiğiniz zaman diyelim ki ben burası bir köpek parkı veyahut da işte yeşil alan, herkesin köpeğiyle geldiği bir yer. Ben bu alana geldiğim zaman bir kere ilk önce köpekleri bir kontrol ederim. Ne yaparım köpekleri kontrol ederken? Köpeklerin tavırlarına bakarım, sahiplerinin organizasyonuna bakarım ya da kendi ekibimle, kendi tanıdığım köpeklerle geldiysem ilk önce bir mesafeli pozisyon oluştururum. Bu mesafeli pozisyonda birazcık köpeğimle bir konsantrasyon çalışması yaparım. Buraya. Dikkat edin mesela şimdi Pepsi ile birlikte gel gel. Otur, yaklaş. Aferin sana, yürü. Otur. Aferin, yat. Koy başını. Aferin sana. Haydi. Birazcık ilk önce kendi kendime diğer köpekleri Varlığını köpeğime realize etmek hedefli olarak bir kenarda sanki o köpekler yokmuş gibi davranıyorum. Bakın burada çok önemli olan nokta, mutlaka etrafta neyin olup bittiğine hakim olmanız gerekiyor. İşte diğer köpeklerin vücut dili, ne olduğu, ne kadar mesafede olduğunuz, herhangi bir riskin olup olmadığı falan tabii ki sahip tarafından kontrol edilmesi gereken bir şey. Ama aynı zamanda kendi köpeğinize yanlış sinyaller vermemek hedefli tedirgin vücut dili, tedirgin davranışlar veyahut da diğer köpekleri kendi köpeğinize işaret edecek tavırlardan mümkün olduğunca kaçınmanız gerekiyor. Söylediğim gibi ilk önce uzak bir noktada konsantrasyon çalışmaları köpeğinizde. Yat. Okey. Bravo. Süper. Otur. Yat. Yaklaş. Yaklaş. Aferin. Bacak. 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 Aferin. Yat. Ve sonra ufak ufak oyununuza diğer köpeklere yakınlaştırmayacak şekilde başlamak. Frisbee tutmasını sağlamak. Buraya. Ve tabii ki size geri getirmesi hedef. Buraya. Aferin. Diğer köpeklerin yat oyununa bulaşmaması ve benim tavsiyelerimden biri oyunun başlangıç ve bitimini, yani frisbee'nin atılması öncesi ve getirmesinde hep stabilizasyon komutu. Ben daha çok yatı kullanırım. Yatı kullandırarak diğer köpekleri daha rahat önemsemez pozisyona gelip size daha fazla konsantre olmasını köpeğin sağlamakta fayda var. Tekrar köpeği konsantre ediyorum. Haydi. Okay. Kendi oyunuma ve bana yat. Yat. Bravo. Haydi. Aferin. Buraya. Koş. Dikkat edin. Diğer köpeklerden hop, ve rotalarından mümkün olduğunca farklı. Şimdi bu tarafa doğru yönlendireceğim. Buraya. Haydi. Aferin. Buraya. Koş. Koş. Bakın başka motivasyonlar, başka sesler var. Diğer hayvan sahibinin, diğer köpeği handle eden kişinin yüksek sesleri, yüksek onerasyonu bu köpeğinizi dikkatini dağıtabilir. O yüzden sizin yüksek motivasyonlu olmanız gerekiyor ki köpek o tarafa kaymasın. Hedefimiz kendinize konsantre olması. Haydi. Başkasının oyununa bulaşmamak yani. Haydi. Aferin. Buraya. Haydi haydi. Hop. Buraya. Yat. Yat. Haydi. Bravo. Buraya. Haydi. Koş.
Ve daha sonra konsantrasyondan emin olduktan sonra normalde yeni başlangıçlarda köpeğinizde çoklu köpek çalışmasını, çoklu köpek oyun organizasyonunu yeni yeni yapıyorsanız ilk önce uzak mesafelerde mutlaka çalışmak. Daha sonra köpeğin konsantrasyonundan eminseniz, köpekle iletişiminizin doğru olduğundan ve net olduğundan emin olduğunuz takdirde diğer oyun bileşenlerine yaklaşmak söz konusu olabilecek. Dikkat edin şimdi. Buraya. Haydi. Buraya. Pepsi. Haydi. Koş. Koş. Aferin sana. Buraya. Haydi. Hop. Aferin sana. Haydi. Hop. Haydi. Haydi. Buraya. Haydi. Buraya. Pepsi. Koş. Buraya. Koş. Haydi. Haydi. Buraya, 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 buraya. Hop. Haydi. Koş. Buraya. Hop. Dikkat ettiyseniz şu anda ortamda 4 köpek var. 4'ü de kendi sahibine organize bir oyun ilişkisi içerisinde. Tabii ki söylediğim gibi bunlar altyapısı oluşturulmuş köpekler. Mümkün olduğunca bu bahsettiğim altyapıları, işte odaklanma olsun, dürtü kontrolü olsun, oyun ilişkisinin özellikle getirme ilişkisinin kurgulanmış olması, geri getirme oyununa karşı köpeğin yüksek reaksiyonda olması, bu kurguları sağlayıp ilk önce uzak noktalarda, yani uyarıcılara mümkün olduğunca uzak noktalarda başlayıp daha sonra emin bir şekilde yakın pozisyona getirebilirsiniz. Şimdi mesela yakın pozisyon yapıyoruz. Dikkat edin, diğer köpeklerin herkes kendi oyunuyla. Pepsi buraya. Aferin. Hop. Aferin sana. Buraya. Haydi. Buraya. Koş. Hop hop. Haydi. Buraya. Pepsi. Süper.
Hop. Yat. Dikkat ettiyseniz burada birçok bileşen olmasına rağmen köpekler dediğim gibi kendi işlerine konsantre olabiliyorlar. Kendi sahiplerine konsantre olabiliyorlar. Tabii bu tip birlikteliklerde özellikle oyuncakların paylaşılması konusunda problemler çıkabilir. O yüzden herkesin ekipmanlarının tam teşekküllü olması gerekiyor. Birbirinin ekipmanına yönelmemesi hedefli kişilerin diğer köpeklerin hattına veyahut da koşu yoluna organize obje kullanmaması gerekiyor. Bunlara mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Bu köpek için oldukça iyi bir antrenman, özellikle duyarsızlaşma hedefli yapılacak oldukça iyi bir antrenman ve şov ya da sporlu programlara katılmak hedefli olan kişilerin mutlaka köpeklerinde oluşturması gerekli ki bence bir pet sahibinin de köpeğinin başka bir oyuncağa ya da başka bir köpeğin oyununa yükselmesini engellemek hedefli oldukça güzel bir antrenman modeli. Şöyle düşünün, birçok hayvan sahibinin başına geliyordur. İşte çocuklar top oynuyordur. Köpek top drive'ı, topa ilgisi yüksek bir köpektir. Gördüğü zaman hemen koşturur, çocukların topunu alır, patlatır, problem yaşarsınız. İşte bu tip çalışmalar köpeğin özellikle bu tip durumlarda konsantre olabilmesini, size konsantre olabilmesini kolaylaştıran çalışmalardır. Evet, bu kısımda uyaranlar yani oynayıcılar birbirine yakın, oynayan iki köpek birbirine yakın. Oldukça zor bir sistem. Burada istediğimiz şey birbirlerinin oyunlarına bulaşmamaları, dürtülerini birbirlerinin oyunlarına değil sadece kendi oyunlarına konsantre etmek ve özellikle geri getirme esnasında da tamamen her köpeğin kendi yönlendiricisine organize bir şekilde getirmesi. Şimdi aynı anda çıkartacağız. 1, 2, 3. Bakın herkes kendi oyunuyla hiya. Dikkat edin, herkes kendi oyuncağı ve kendi yönlendiricisiyle, yöneticisiyle diyalogta. Bakın getiriyorum. Tekrar oyuna devam ediyoruz. Birbirimizin hattına bile atıyor olsak köpekler tamamen kendi oyuncağına ve kendi yöneticisine organize. Hiya. Evet. Hiya.
Evet. Dikkat ettiyseniz birbirleriyle hiç enterese olmuyorlar. İşte tabii ki bu kurguların oluşabilmesi, Platz. Bu kurguların oluşabilmesi çok ciddi altyapı oluşturulmasıyla mümkün. Köpeğinizin itaatinin yüksek olması, konsantrasyonunun, oyun ilişkisinin kurgusunun doğru yapılmış olması, bunun yanı sıra dürtü kontrolünün organize edilmiş olması gibi temel ve çok önemli kurguların öncesinde yapılmasıyla mümkün. Ama başta da söylediğim gibi özellikle spor köpeklerinin kendi işine konsantre olması veyahut da alan içerisinde örneğin frisbee yarışmalarında sıradaki köpek diğer köpeği izliyor. Onun dürtüsüne kapıldığı takdirde kontrolü kaybedebilir ve hata yapabilir. Spor köpekleri için de, pet doglar için de park içerisinde kendi köpeğinizle başka bir oyun oynuyor olsa bile veyahut da çocuklar oynuyor olsa bile, top oynuyor olsalar bile köpeğinizi kendi oyununuza konsantre etmeyi çalıştırmalısınız.